Şimdi değerli izleyenler, bakın size çok önemli bir 12 maddelik bir uyarı paylaşmak istiyorum. Lütfen bunu lütfen ama dinleyin çünkü ikinci tur için de bu lazım olacak. Selahattin Demirtaş bu seçimde en çok çaba gösterenlerden biridir. Bir sürede Kürtler söz verdi, sözlerini yerine getirdiler. Cumhurbaşkanı adayına gerekli desteğini verdiler. Hem de en üst noktada destek verdiler. Selahattin Demirtaş 12 madde muhalefet partilerinin seçim hileleri konusunda uyararak paylaştı. 20 bin sandığın her birinden 150 oy çalınsa 3 milyon oy eder ve bu sayı seçimin sonucunu değiştirmeye yeter dedi ve uyarılarını şöyle sıraladı değerli izleyenler. İstatistiğe bakar mısınız? Merhabalar, yıllardır hileyle nasıl seçim kazanıp ülkeye el koyduklarına dair tahminlerimi ve alınması gereken önlemleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Oy sayımı ve birleştirmelerinde en önemli delil ıslak imzalı sayım tutanağıdır. Bu tutanağı sandık başkanı ve sandık kurulunun siyasi parti temsilcileri birlikte imzalar. Eğer tutanağa itiraz yoksa artık mühürlü oy çuvalı hiçbir aşamada açılıp yeniden sayılamaz. Peki sandık kuruluna üye yazılanların hepsi gerçekte AKP, MHP taraftarları ise ve kendini muhalif partilerin temsilcisi olarak yazdırmışlarsa ne olur? İşte o zaman sandık başkanı dahil olmak üzere tüm sandık kurulu iktidar yanlılarından oluşmuş olur. Oylar sayılırken gözlemci de yoksa sayım tutanağını istedikleri gibi düzenleyip altına da Yeşil Sol Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti adına imza atarlar, itiraz etmezler ve örneğini muhalefet partilerinin ilçe binasına teslim ederler. Muhalif partilerde kendilerine gelen bu tutanağa güvendikleri için itiraz etmezler. Sisteme kaydederler. Böylece YSK verileriyle ıslak imzalı tutanaklar uyumlu görünür. Hilenin nerede olduğu bir türlü bulunamaz. Anadolu Ajansı açıkça yüksek orandan yapar ve Erdoğan'ın kesin kazandığı algısını yaratır. Hileli tutanaklar ile ilk etapta sisteme girilmez. Birkaç saat veri akışı yavaşlatılır ve muhalefetin elinde sahteliğe ilişkin bir delil olup olmadığı, itiraz edilip edilmeyeceği gözlenir. Muhalefetin hileyi yakalayamadığı ve sandıklara itiraz etmediği netleşince hileli tutanakları da hemen sisteme girilmeye başlar. Demirtaş uyarılarına devam ediyor değerli izleyenler. Bu operasyon için merkezi bir dijital üs, bu üssün başında da Süleyman, özellikle Karadeniz ve İç Anadolu sandıklarında bu operasyon yıllardır yapılıyor. 20 bin sandığın her birinde 150 oy çalınsa 3 milyon oy eder ve bu sayı seçimin sonucunu değiştirmeye yetiyor. Bunları önlemenin tek yolu sandık görevlilerini belirleyen ilçe yönetimleri tanımadıkları, emin olmadıkları hiç kimseye yetki vermemelidir. Her sandıkta resmi sandık görevlisi dışında en az 2 gözlemci bulundurulmalıdır. Herkes sayım saatinde sandığın başına dönmeli, sayımı izlemeli, not almalı, sonuçların tutanağa doğru yazıldığından emin olmalı. Tüm sayım sürecini ve son tutanağı videoya çekmeli. Sayım tutanağının fotoğrafları bir web sitesine yüklenmeli ve site herkese açık olmalı. Yıllardır bu şekilde Erdoğan'a seçim kazandırılıyor. MHP %10 bandında tutuluyor. Mutlaka başka hileler de yapılıyor ama bunları bilemeyeceğiz maalesef. Bu nedenle sadece sandıklara sahip çıksanız bile seçim kesinlikle kazanılacak. Pes etmek yok.
Dedi. Selahattin Demirtaş bu önerilerde bulundu. Gerçekten de söyledikleri doğru değerli izleyenler. AKP yıllardır bu sistemi kurmuş. Böyle çalıyor. Muhalefet uyuyor. Daha yeni fark etmeye başladılar. Yeni yeni dünden beri fark etmeye başladılar. Yeni yeni dünden beri AKP bu sistemi artık deşifre oldu bir anlamda. Yıllardır bu sistemle AKP oy alıyormuş, kazanıyormuş değerli izleyenler. Yani AKP aslında yıllardır sahtekarlık yaparak seçim başına geliyor. Öyle %50-51 diye bir şey yokmuş değerli izleyenler.